Bu sosyal yardımlar sanki kendileri giderse yok olacakmış, kaldırılacakmış, artık verilmeyecekmiş gibi de bir hava oluşturmaya çalışıyorlar. Bakın bunu biz veriyoruz ha. Eğer biz gidersek alamazsınız. Öyle bir şey yok. Hiç kimse bundan korkmasın. Biz tam tersine sosyal yardımları hak temelli bir sisteme oturtacağız. Devletin, iktidar partisinin bir lütfu değil, bu vatandaşımızın zaten hakkıdır ve o hakkı yerine getirmek için sosyal yardımları vereceğiz. Ama tabii ki en önemlisi değerli arkadaşlar, vatandaşlarımızı sosyal yardım alma durumundan çıkarıp iş bulmalarını sağlamak. Kendilerini geçindirecek bir gelir sağlamalarını temin etmek. Yani sosyal yardıma, sosyal desteğe ihtiyacı olan vatandaşlarımızın sayısını azaltıp toplumun tüm kesimlerinin belli bir refah seviyesine ulaşmasını sağlamak. Tabii şu andaki yönetimin, şu andaki iktidarın bu tablo işine geliyor olabilir. Orasını bilemeyiz. Yani bizim desteğimizle, bizim kolilerimizle, bizim dağıttığımız sosyal desteklerle geçinen vatandaş sayısı çok olursa onlardan garantili bir destek, garantili bir oy alırız. O şekilde de bu iktidarı sürdürürüz gibi bir hesapları da olabilir. Yani düşünmesi bile ürkütücü ama böyle bir şey de olabilir.